İnsanlar heyetler halinde Allah'ın dini İslam'a girmeye başlamışlardı. Arap Yarımadası'nın pek çok yerinden Peygamber Efendimiz'e heyet geliyordu. Beni Amir'in büyüklerinden Amir bin Tufeyl ve Erbit bin Kays da onlar arasındaydı. Amir aşırı derecede kendini beğenmiş biriydi. Onun geliş amacı peygambere gadretmekti. Nitekim hadsizce Peygamber Efendimiz'e yüzlerce insan benim emrimdeyken ben niye bir Kureyşli'ye itaat edecekmişim dedi ve kızgın bir halde kavmiyle oradan ayrıldı. Güya kavmi dışında başka insanları da peşine takmak istiyordu. Amir Erbit bin Kays'a sen bekle, biz onunla bir daha karşılaşırız. Ben onun dikkatini dağıtırken sen de kılıcınla onu yere serersin diyerek Peygamberimize tuzak kurdular ve bekledikleri fırsatı bulmuşlardı. Peygamber Efendimiz yalnızdı. Peygamberimizi takip ediyorlardı. Sonra Peygamberimize yaklaşınca Amir, "Ey Muhammed, seninle dost olup sohbet edelim" diyerek Peygamberimizi meşgul etmeye başladı. Ancak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iman dairesine girmedikçe onunla dost olamayacağını ifade etti. Amir, Erbid'in öldürmesini bekliyordu ancak Erbid'de bir hareket yoktu. Amir bin Tufeyl baktı ki bir hareket yok, Peygamberimize içindeki pislikleri kusmaya başlayarak hakaret etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aldırmadan yoluna devam etti. Peygamberimiz oradan uzaklaşınca Amir Erbid'e dönerek "Niye öldürmedin be adam?" diye sordu. Erbid bir şeylerden korkmuş gibiydi. "Vallahi öldürecektim, kararlıydım. Ancak ne zaman kılıcıma davransam onun yerinde seni görüyordum" dedi. Amir ve Erbid elleri boş ülkelerine dönerken Amir vebaya yakalandı ve acılar içinde kıvranarak öldü. Bir çukur kazarak onu çukurun içine yuvarlamak zorunda kaldılar. 2 gün sonra Erbit devesiyle bir yere giderken Allah ona bir şimşek isabet ettirdi. İki Allah düşmanının canını Allah almıştı. Bu arada heyetler akın akın İslam'a girmeye devam ediyordu. Cenab-ı Allah bir ayet-i kerimesinde şöyle buyurur. İsterler ki Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürüversinler. Ama inkarcılar hoşlanmasalar da Allah nurunu muhakkak tamamlayacak.
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.